Bütün malzemelerimizi kazana bıraktıktan sonra nohut mayamızı da ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz.
Bunları ver bu diğer sessizlik bu.
Nohut ekmeği Ramazan'a özel bir ekmektir. Aslında daha önce bir tarihi de vardır. Osmanlı döneminden gelen bir tarihi var. Nohut ekmeği nohut mayasından yapılır. Nohut bir gün öncesinden mayaya bırakılır, mayalandırılır. Ondan sonra nohut ekmeği yapılır. Nohut ekmeği Ramazan'da, sahurda talep edilen ve yoğun istek üzerine burada bir kalabalık içerisinde iyi, güzel tüketilen bir ekmektir. Nohut ekmeğin içeriği zaten nohuttan gelen bir isim. Nohutu sıcak su içerisinde bekletiyorsunuz. Bu kendi mayası nohutun aslında nohuttan geliyor. Yani normal ekstra bir mayası yok. Nohut ekmeği bu bekledikten sonra, bir gün sıcak suda bekletildikten sonra Diğer malzemeleriyle beraber sıvı yağ, şeker, un, tuz karıştırdıktan sonra mikserimizde yoğuruyoruz kazanımızda. Sonra ekmek şeklinde alıp işlemini gerçekleştiriyoruz. Üzerine yumurta sürüyoruz, susamını atıp ve pişiriyoruz. Ramazan'da yoğun bir talep var. Aslında normalde de bu bazı illerimizde tüketiliyor. Ama Elazığ'ımıza özeldir. Elazığ'ımızda bayağı eski bir tarihten beri geliyor. Elazığ'ımızda daha yoğun bir talep. Hatta bazı vatandaşlar televizyonlarda görüyordur. Bizim caddelerimizde de. Caddelerimizde de sokak satıcıları bile nohut ekmeklerini evlerinde yapıp satıyorlar. Onlara da denk gelebilirler.
Ramazan ayının öncelikle halkımıza huzur, bereket ve sağlık getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Ramazan ayı tüm halkımız olduğu gibi bizim için de çok özel bir ay. Bu nedenle özellikle Ramazan ayında sofraları süsleyen tatlar için özel hazırlıklar yapıyoruz. Nohut ekmeği de bu ürünlerden bir tanesi. Hem iftarda hem de sahurda gerek lezzetiyle gerekse de besin değerinin yüksek olmasıyla oruç tutmayı kolaylaştırması bakımından güzel bir ürünümüz. Biz de bunu en sağlıklı, en hijyenik ve en lezzetli şekilde sofralara sunmak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Arnavutluk tarafında yapılan el ve gelecek nesillere aktarılması gereken lezzetli bir ürün olarak bahsetmiştir nohut ekmeğinden. Bu da günümüze kadar bu şekilde gelmiştir. El emeğiyle yapılması itibariyle lezzetli bir üründür. O yüzden halkımız da buna yoğun olarak rağbet etmektedir ve Ramazan ayında özellikle sofraların vazgeçilmezi olmuştur. Tam kesin olmamakla birlikte 7,5 liradan sofralarımıza satılmayı planlıyoruz. Maliyetlerin yüksekliği bu fiyatı belirlememizi gerektiriyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın tüm ülkemize, tüm dünyaya sağlık, huzur, barış, mutluluk getirmesini niyaz ediyorum.
Arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine burada nohut ekmek meşhur olduğunu öğrendim. Bunun üzerine buraya geldim. Tadına baktım, tadı çok güzeldi. Ramazan'da da buradan alacağız. Bu pastanede yapıldığını öğrendim. Tadını çok beğendim, aynen güzeldi. Satın aldım, akşam da eve götüreceğim. Ramazan'da da buradan almayı düşünüyorum. Bundan sonraki her Ramazan'da buradayız.